Ne yazık ki Türkiye'de bir bayram olmaktan her zamankinden daha çok uzaktır. Yanlış ekonomi politikalarında ısrar edilmesiyle birlikte emeğin değeri gün geçtikçe daha da azaltılmış, ekonomik kriz emekçileri nefes almaz hale getirmiştir. İktidar yanlıları için şahlanan ekonomide işçi ve emekçinin payına düşen yalnızca zam, zulüm ve yoksulluktur. Orta sınıf neredeyse yok edilmiş, çalışanların çoğu asgari ücrete mahkum edilmiş, zengin ile yoksul arasındaki uçurum hiç olmadığı kadar açılmıştır. Ev sahibi olmak artık piyango kazanmak kadar zordur. Kiralar dünün ev taksitlerini katlamıştır. Pazarda sebze meyve taneyle satılır olmuştur. Marketlerde temel gıda maddelerinin etiketlerinin değişim hızına ne yazık ki yetişemez olduk. Bu ağır yoksullaşma ortamında tüm kamu emekçileri gibi biz eğitim emekçileri de hayatta kalmaya çalışmaktayız. Eğitim emekçileri geçinememektedir. Bu böyle devam edemez. Etmeyecektir de. Bu değersizleştirmeyi asla kabul etmiyoruz. TÖS ve TÖPDER'den devraldığımız mücadele ruhuyla yürüyen eğitim emekçisinin hakları ve itibarı için taviz vermeden savaşan eğitim iş olarak tüm eğitim emekçilerine çağrı yapıyoruz. Gün haklarımız için omuz omuza verme günüdür. Gün egemenlere Fakir Baykurt'un dediği gibi ders verme günüdür. Öğrencilere öğrettiğimiz gibi haksızlık karşısında susmanın önemini, susmamanın önemini bugün kendi hayatlarımızda da göstermenin vaktidir. Gelin safları sıklaştıralım. Tüm emek sınıfının bir Mayıs'ını kutluyoruz. bir Mayıs'ları gerçek anlamda bir bayrama dönüştüreceğimiz günlük, günlere hep birlikte yürüyeceğimizden o kadar eminiz ki bu yağmur altında, bu imkansızlıklar içinde, bu alanda toplanan herkese teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Bir Mayıs işçinin emekçinin bayramı, devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı.
Gün emeğin söz söyleme günüdür. Haklıyız, kazanacağız. Bizler bu ülkenin üreten gücüyüz. Bizler emeğiyle vatanına değer katanlarız. Bizler alın teri ve onuru, yaşamın ham maddesini belleyen emekçileriz. Kimimiz yerde cevahir söksek de, kimimiz nasırlı ellerle binalar yapsak da, kimimiz insanüstü bir uğraşla şifa dağıtsak da hepimiz biriz, işçi sınıfıyız. Ve bugün bizim bayramımız, işçi bayramı. Fakat bugünü kutlamadan ziyade sesimizi daha da yükseltmenin günü haline getirmek bizim tarihsel sorumluluğumuzdur. Çünkü biz ülkesini katar katar emekle ileri taşımaya çalışan emekçiler, belki de tarihimize en büyük sömürü ve emek kıyımıyla karşı karşıyayız. Önce içine atıldığımız cenderenin adını doğru koyalım. Siyasi iktidarın yanlış ekonomi ve istihdam politikaları nedeniyle ülkede işsizlik kol gezmektedir. Geleceğe en umutla bakacak yaşta olan her beş gençten ikisi iş bulamamakta, her iki gençten biri başka ülkede yaşamanın hayalini kurmaktadır. İş bulup çalışabilenler için ise başka bir cehennem vardır. Çalışan nüfusun yüzde kırkından fazlası asgari ücret, yüzde yetmişine yakın ise asgari ücretin sadece biraz üstünü almaktadır. Bu ücretler ise mahkeme kararına rağmen enflasyonu nasıl tespit ettiği hala açıklanamayan iktidarlı ve patronlar için rakamları ayarlama enstitüsü gibi çalışan TÜİK'in hayali raporlarıyla belirlenmektedir. Kendi gücünden başka hiçbir şeyi umursamayan iktidar, kar hırsıyla gözü dönmüş patronlar, sözde yetkili sarı sendikalar bir olup bir felaket senaryosu yazmakta ve tüm işçi sınıfının bunu oylamasını beklemektedir. Alım gücümüz günden güne erimekte, Türk lirası her geçen gün değer kaybetmektedir. Ee, ne yazık ki bizim alanımız olan sağlık alanı da emeğin en fazla kıyıma uğradığı alanlardan birisidir. İstihdam eksenli bir politika uygulamadan üniversiteler açıldığı, kontenjan ayarlaması yapılmadığı için alanımızdaki işsiz ordusu her geçen gün büyümektedir. Özel sektörde çalışan sağlık emekçileri korkunç bir sömürüye ve mobbinge maruz kalmaktadır. Kamuda görev alanlarımız içinde durum hiç parlak değildir. Yetersiz istihdam nedeniyle bir sağlık emekçisine Avrupa'da ülkelerinde üç kişinin yaptığı iş yaptırılmakta, liyakatsız yöneticiler emek üzerinde baskısını her geçen gün arttırmakta, uzun nöbetler ve yoğun mesailer hak ettiği ölçüde ücretlendirilmemekte, sağlık sisteminin getirildiği sağlıksız hal nedeniyle sağlık emekçisi ve hizmet almaya çalışan yurttaş karşı karşıya getirilmektedir.
Sağlıkta şiddet vakaları her geçen gün tırmanmakta ama siyasi iktidar da, Sağlık Bakanı da bu konuda üç maymun oynamaya devam etmektedir. Yani sağlık hizmeti veren kamu kurum ve kuruluşları sağlık emekçisi için artık gün boyu insanüstü bir çabayla emek verip insanlık onuruna yaraşır bir ücret alamayacağı, hak ettiği değere göre, değeri göremeyeceği, can korkusu taşıyacağı yapılar haline getirmiştir. Buna karşılık biz verdiğimiz emeğin, döktüğümüz alın terinin, ödediğimiz ağır vergilerin karşılığını alamıyoruz. Eğitim yok, sağlık yok, ekonomi yok, adalet yok, sosyal hak ve özgürlükler yok denecek hale getirilmiştir. Yurttaşlık haklarımız bile elimizden alınmaya çalışmaktadır. Türkiye'de biz vergilerimizin akıbetini öğrenememekteyiz. Afet olunca İBAN, açız deyince iman lafı getirilmektedir önümüze. Seçtiğimiz belediye başkanları keyfine göre tutuklanmakta, ülkede kendilerinden olmayan, sadece ama sadece gerçeği dile getiren gazeteciler içeri alınmakta, anayasal güvence altındaki en demokratik haklarımız bile padişah fermanını aratmayan Cumhurbaşkanı kararnamesiyle günden güne kırpılmaktadır. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bu topraklar insanın kaderini tek bir adamın dudağından çıkacak lafla belirlenmesin diye Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş iken şimdi bu ülkede her alanda yeniden tek bir adamın hakimiyetine verilmiş. Biz böyle gitmeyeceğiz, gidemez. İnsani koşullarda çalışmak istiyoruz. Her alanda liyakat, şeffaf denetim istiyoruz. Güvenceli istihdam istiyoruz. Sadece yandaşlara gözeten bir mekanizma yerine Cumhuriyet'in emrettiği gibi her yurttaşını eşit sayan sosyal bir devlet politikası istiyoruz. İnsanca ücretler almak istiyoruz. Eğitim, adalet, demokrasi istiyoruz. Andolsun ki alacağız. Genel sağlık iş olarak meydanlardan sesleniyoruz. Biz emekçiler Cumhuriyete yaraşır bir sistemi dayanışmayla, mücadeleyle, e, Cumhuriyetle direnerek daha da çoğalarak kuracaklarız. Aşkın ve kavganın şairi Nazım'ın bir şafak vakti karanlığın kenarından onlar ağır ellerini toprağa basıp doğruldukları zaman dediği gündeyiz. Doğrulacak, hakkımızı alacağız. Güçlüyüz, haklıyız, kazanacağız. Bu düşünceler ve kararlılık duygusuyla tüm emekçilerimizin bir Mayıs Birlik Mücadele Dayanışma Günü'nü kutluyor. bir Mayıs'ları gerçekten bayram gibi kutlayacağımız günleri birlikte olmaya çağırıyoruz.
Baskı zulümle kandı, günlerin bugün getirdiği baskı zulümle kandı. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Ancak bu böyle gitmez, sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir, bizde ve her
Merhaba emekçiler, merhaba geleceğin emeklileri, merhaba emekli yol arkadaşlarım. Bağımsız Emekliler Sendikası adına hepinizi selamlıyorum. Hoş geldiniz. bir Mayıs emeğin bayramıdır. Emeğin, alın terinin, emektarın dayanışma ve yardımlaşma gününü, günü kutlu olsun. bir Mayıs dayanışma demektir. bir Mayıs mücadele demektir. bir Mayıs dünyanın dört bir yanında ve ülkemizde emekçi kardeşlerimizin ekmek ve özgürlük kavgası ile yazılmıştır. Artık kavga değil, birlik, beraberlik, demokratik, laik ve insanca yaşamak istiyoruz. Bizler de çoğunuz gibi emekçiyken emekli olduk. Emekliler olarak çalışma hayatına yıllarımızı verdik. Ancak şu an yok sayılıyoruz. Adalet istiyoruz, sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Emekli aç, emekli geçinemiyor. Birlikten güç doğar felsefesiyle biz emekliler birleşerek hakkımızı alacağız. <clears throat> Yaşasın emeğin gücü, yaşasın emeklinin haklı mücadelesi, yaşasın bir Mayıs. Saygılarımla.